Bu söyleyeceğim dokuz şey günlük hayatımızda bize rahatlık, huzur ve fayda verecek inşallah. Mutluluk istiyorsan namazı vaktinde kıl. Yüzünde nur istiyorsan teheccüde kalk. Huzur istiyorsan Kur'an'ı ağır ağır oku. Sıhhat istiyorsan oruç tut. Mutluluk istiyorsan tövbe istiğfar et. Üzüntüsüz olmak istiyorsan duaya devam et. Şiddetin yok olmasını istiyorsan la havle ve la kuvvete illa billahi de. Bereket istiyorsan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun temiz pavehrine salavat getir. Yorulmadan iyilik yapmak istiyorsan bu mesajı arkadaşlarına, çevrene gönder. Herkes istifade etsin. Allah'a emanet olun.